Çok sıcak.
Soğumadı mı hala ya?
Sıcak ya da acı da acı böyle olmaz ki. İlk soğuk olur değil mi?
Evet.
Yani sıcaklık geliyor çünkü. Bunu nereden açacağım ben?
Alttan yana doğru çekmen lazım.
Alttan yana doğru.
Hı.
Şöyle.
Bravo.
Bravo diyecek bir şey yok mu?
Ha?
Bravo diyecek bir şey yok mu? Normal yani.
Bravo olsun. Limonu güzel sıktın, hoşuma gitti.
E ben normalde de.
Midyeciler gibi sıktın.
Neyle?
Midyeciler gibi. Aa.
Şöyle.
Heh.
Bazen şey gidiyor midyesi. Midyeyi de midyesiz yiyen varsa midye yedim diye diyemez ki.
Tabii doğru. Biraz kokoreçinden de ye, soğutma istiyorsan.
Sen yesene bunu ya.
Ha?
Bunu sen yap kokoreçini. Hmm. Bunu sen ye kalanları.
Kalanını ben yiyeyim mi?
Hmm.
Kaç tane kaldı ki?
Yani bakayım, şurada bir tane var. Şurada bir tane daha var herhalde. Bakayım. Yok.
Neyse tamam, bir iki tane kalmış, onları ben yerim.
Üç dört tane kalmış.
Aha. Vay arkadaş. DORUKALP.
Hı.
Afiyet olsun oğlum. Çok güzel yiyorsun.
Hiçbir şey ağzım yağ içinde.
Şuranı, şuranı böyle yap. Orada bir şey kalmış. Heh.
Orada yara.
Tamam.
Kokoreçin eti biraz fazla mı pişmiş?
Olabilir. Dışını çıtır çıtır yapıyorlar. Biraz pişiriyorlar. Güzel mi kokoreç?
Güzel de biraz fazla pişmiş.
Bunu İzmir'de biz yemiştik ama o zaman sen küçüktün, döner döner yemiştin. Yoksa İzmir'de Asım Usta'ya gitmiştik. Orada çok güzel kokoreç yapıyorlar. Kuzu kokoreç. Çok aşırı lezzetliydi. Şimdi annen görünce kokoreç yiyişini kıskanacak.
Ben yememişim bak.
Canı çekecek. Yok, o zaman sen yememiştin. Sana dışarıdan döner söylemiştik. Biz yemiştik kokoreçi. Şimdi antrenman nasıldı bugün?
Güzeldi.
Sizin sanki sizin şey e, iki bin on birlerin maçından daha güzel olmuştu. Öyle gibime geldi.
Burada şey var.
Ha, çıkarabilirsin onu. At kenara.
Isırıyorum ısırıyorum gitmeyen şey var ya.
Tabii onları yeme zaten.
Oluyor mu içinde onlar?
Ha, tek tük. Tek tük. Çok olmaz.
Eti böyle bir şey.
Evet.
Bu normalde dört parçadan oluşuyor. Dur, dışındaki eti merak ettim. Bu acıymış.
Biraz acı, evet.
Baharat var.
Ayran içmen lazım üstüne. Bir şey olmaz, sen acı yersin yani, ne olacak?
Yok, o kadar acı değil. Sadece pul biber var.
Pul biber mi? Ha, iyi.
Pul biberden bak, bir sürü pul biber var.
Afiyet olsun sana.
Şuraya et çekelim. Çeyrek kokoreç de azmış ya.
Allah Allah.
Yani daha ilk denemem olduğu için şey az söyledim de.
Bir, bir yiyebilir tabii ki yani. Sonra artık sen şimdi kokoreç yemeye başladın ya Doruk.
Tam kokoreç nasıl?
Yarım kokoreç işte.
Tam var mı?
Porsiyon verirler. İstersen tam ekmek de yaparlar tabii. Ama onu yemek için biraz büyükçe bir mide lazım bence.
Sen yiyebilir misin?
Bütün kokoreç mi? Bir ekmekten mi? Bence yiyebilirim.
Ne var?
Ama yemek istemem.
Ne?
Oğlum zaten şişmanlıyoruz. Ayı, ayı gibi olduk.
Ama çok karnın çok aç olması.
Hı?
Çok aç olman lazım. Öyle yersin. Başka türlü yiyemem.
Evet. Evet. Başka ne var?
Ne?
Başka bir şey yok. Dur. Midyeleri ben önüme doğru alayım yavaşça. Şöyle.
Bu tepsiyi buraya atamıyoruz değil mi?
Evet. Yok oğlum, tepsiyi niye atalım? Kirlilerini atacağız. <laughs>
Ağzıma.
Oh, afiyet olsun. Evet. Arkadaşlar Doruk Alp'e afiyet olsun. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.